Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yet to Come şarkımızın teaserlarının paylaşarak heyecanımızın katlandığı bugünlerde B T S'in yeni albümündeki şarkıların K B S yani Kore'nin televizyon kanallarında yayınlanıp yayınlanmayacağıyla ilgili incelemeler açıklandı. İnceleme sonucu çıkış parçamız olan Yet to Come'ın televizyonlarda yayınlanmasında bir kusur veya sakınca görülmedi. Ama Run B T S ve Born Singer televizyonlarda yayınlanmaya uygun olmadığı açıklandı. Neden yasaklandı Jelibon derseniz, içinde argo ve küfür benzeri ifadeler olduğu içinmiş. Peki bu bizi üzdü mü? Tabii ki de hayır. Aksine heyecanımızı daha da katladı. Çünkü bakın, Run B T S'in şarkısının yaratıcıları arasında J-Hope, R M, Suga, hatta J K bile var. Üçlü rap line'ımızın da olduğu ve Jungkook'un da eşlik ettiği bu şarkıda nasıl disler, nasıl göndermeler olacak yasak da geldiğine göre düşünemiyorum. Diğer yeni şarkımız olan For You ise incelemelerde şu anlık beklemedeymiş. Çünkü şarkının başında konser sesleri varmış. Bu da bazı sözlerin tam anlamıyla anlaşılmamasına neden olmuş. Sonuç olarak canlarım, daha önceden de olduğu gibi şarkıların o kısımları değiştirilerek yine televizyonlara verilebilir. Ama biz Kore kanalı izlemediğimiz için bu durum çok da umrumuzda değil. Zaten şarkılarımız sosyal platformlarda ve YouTube'da yüklenecek. Oradan takip edebiliriz. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Geri sayım başladığına göre takipte kalın jelibonlarım.